Evet de OMG.
Açtık.
Saat 8'de açtık canlı yayını.
Tamam açtık. Yeter bence.
Betül Dikmen okudum. Selam öylesine birisi.
Icardi yazmış. Selam.
Icardi. Mario Abdülkerim.
Şey yapalım mı? Dur koy. Bir biraz dikleştireyim. Arkadaşlar oyun canlı yayını yapalım mı?
Aylin Tarhan abi kaç? Oha. Keşke okul olmasaydı.
Evet ya. Çok...
Yarın okul yok zaten. Cumartesi.
Hayır hiçbir zaman.
Olmaz. Okula gitmemiz gerekiyor. Melis çok güzelsin. Öylesine birisi demiş.
Ha. <laughs> Betül Dikmen arkadaşım.
Teşekkürler demiş Betül Dikmen. Hangi takımlısınız? Ben Beşiktaş. Biz Galatasaraylıyız.
Evet. Kanalın sahibi 5 kişi kalmış. Kanalda mı? O bizde böyle değişik gösteriyor. Salih, adım Salih <laughs> yazmış.
Salih.
Ben oynuyorum Roblox. Yarın futbol okuluna gidiyorum. Ben de kursa gidiyorum.
O iyi. Azerbaycanlıyım. Kilafet. Abone oldun mu? Kifayet.
Bakalım kim önde? Roblox kazanmış.
Roblox şu anda 68 oyda %74 kazanmış.
Aşağıda şey var. Bakın.
Minecraft %26. Onlar da görüyor değil mi?
Aylin. Oynuyorum Roblox. Ya telefondan oynuyorum ama. Bilgisayardan oynamıyorum.
Harikasın, sağ ol.
Evet.
Azerbaycan'dan Kifayet de abone oldu.
Bahar Zümrüt.
Var Zümrüt adın ne demiş.
Ben Melis.
Ben de Uygar.
Şu an Roblox önde. 74.
Roblox anketi yaptık yeni katılan arkadaşlar. Şu anda %74 Roblox önde, Minecraft %26.
Aşağıda.
İki tane oyun seçeneği vardı. Abi ismini söyler misin?
Nebi Umut Birleşik.
Uygar ismim. Uygar. Betül ismim Uygar. Betül Dikmen'den giren arkadaşımıza. Nebi Umut Bileşik. Azerbaycan'dan İsrail'e yardım, Azerbaycan İsrail'e yardım etmiş. Aylin Tarhan.
Aa, öylesine birisi diye.
İyi yap. Aa.
Ya çok tatlısın yiyeceğim.
Lütfen bana istek at, adım Vanilya.
Çok tatlısın yiyeceğim ya.
Roblox Büşra. Öylesine birisi.
İki yıldır ilahiydi.
Metal maşallah yaptı.
<laughs>
2 yıldır ilahi dinliyorum. Roblox vurdu ve gol oldu.
Evet, Roblox şu an önde.
Evet, Roblox. Roblox önde.
Melis çok tatlısın yiyeceğim yazmış.
Cennetine cennetine. Beni çok tatlısın yiyeceğim. Öylesine birisi. Öylesine birisi. Senin ismin ne?
<laughs> Öylesine birisi.
Evet.
Galatasaray dün yenildi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Arada olur öyle.
Evet.
Nazarlık olsun. İnşallah şampiyonuz.
Bana istek atar mısın lütfen?
İnşallah şampiyonuz bu sene.
Ya bence şey yapalım. Birazcık canlı yayın yapalım sonra oyun canlı yayını yapalım mı?
Oraletli muzlu aç. Yağmur Demirel. Oraletli muzlu. Kanalda var, izlersiniz oraletli muzlu.
Yakınlaştırmıyor, çok uzak böyle.
Ha öyle daha iyi. Tamam.
Ben 6'ya gidiyorum.
Evet biz de gösteririz. Gerçek adım Ömer. Kifayet yapıyor. Ha Ömer.
Ha.
Memnun olduk Ömer.
Kapatmayacağım, kapatmayacağım.
Çok tatlısınız. Tabii tamam demiş.
Buradan konfeti çıkıyor. Biri konfetiye basıyor.
Oo evet, çok güzel. Yandan konfetilere basıyorsunuz. En önemli Yusuf Deli var.
<laughs> O sırada annem bir misafirliğe gitti yazmış.
Kaça gidiyor?
6'ya gidiyorum. Bence birazcık canlı yayın yapalım, sonra oyun canlı yayını yapalım.
Oyun canlı yayını mı yapacak?
Hı.
Oynarken bilgisayarı mı gösterecek?
Yo, burada oynuyorsan insanlar seni görüyor.
Hmm. İki kişi kalmış. Şimdi de bir kişi kaldı görünüyor ya.
<laughs>
Ben konfeti bastım. Ama sizler şu anda yazıyorsunuz.
Nasıl oluyor ya? Herkes yazıyor.
Yani 7-8 kişi yazıyor ama orada bir kişi görünüyor.
<laughs>
Abi şarjın kaç?
Bilmiyoruz kaç.
Bakalım. 29.
29.
Niye sordun?
Anketi kapatacağım ya. Kimse yapmıyor.
Anketi kapatıyoruz. Sonlandırdık anketi. %74 ile Roblox kazandı.
Evet. Bakın burada çıktı.
Anket tamamlandı arkadaşlar. 69 oy verilmiş.
69 en çok Roblox olmuş.
Lan bir kişi kalmış. Şimdi 8 kişi oldu Yağmur.
Artıyoruz da bazen bize böyle değişik gösteriyor.
8 oldu.
Dur, dur geleyim.
256 falan oldu bir ara.
<laughs> Kafayı yedi ya.
Abi nerelisin? Nerelisiniz? İstanbulluyuz. Abi eşin ismi ne?
İstanbul. Metin kutusuna yapıştırmak için nasıl yapılıyor?
Aylin Tarhan. Nergis eşimin ismi.
Metin kutusunu